Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, birlikte Windows 10 22H2 inceleme yapacağız. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bilgisayar maalesef güncellendi otomatik. En sevmediğim olay oldu Microsoft Edge'in yenileşmesi. Allah'tan uygulamalar güncellenmiyor. Bu da uygulamaları iyi gösteriyor. Neyse arkadaşlar, hadi videoya geçelim. İlk önce ne yapalım? Şu şekilde. İlk önce ayarlar menüsünü göstermek istiyorum. Hem Windows 10'da göstermiş olurum size. Önceki videolarımda göstermiştim ama gene de iyi. Şimdi arkadaşlar ilk önce ay Microsoft hesabım gözüküyor. Aman neyse ya. Boşver. Oyuna girelim. Oyun modu çok önemli bir ayarlardan bir tanesidir. Mesela ben onu çok seviyorum. Açık. Oyun modunu mutlaka açık bırakmalısınız. Oyunu seçtikten sonra ekran kartının nasıl performans vereceğini seçiyorsunuz. Başka neyi gösterebilirim? Microsoft Edge siliniyor mu mesela görmüş olursunuz. Mesela bu Microsoft Edge'e geliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Eskileştirmek için eğer destekliyorsunuz. Buradan kaldıra bastığınız zaman direkt siliniyor. Ama son sürüm olduğundan dolayı silinmiyor. Ve çalışma zamanını mesela silebilirsiniz. Belki çalışır. Buradan evet diyorum. Çıkan ekranda. En azından Windows 10'da tanıtmış olurum arkadaşlar size. Şuradan kaldıralım. Microsoft Edge gibi nasıl kaldıracağınızı gösterdim. Hemen azından. Hayda, video olmadı değil mi? Sesimi duyabiliyor musunuz? Bakayım. Evet, duyabiliyor musunuz? Tamam. Tamam. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yık. Yık. Arkadaşlar mesela size Windows 10'u nasıl şeyden başlatabileceğinizi, mesela güvenli moddan başlatabileceğinizi göstermek isterdim ama onu göstereceğim arkadaşlar telefon tabletimde. Arkadaşlar şimdi bakın buradan kurtarmaya geliyorsunuz. Buradan şimdi yeniden başlat deyip oradan gidebiliyorsunuz. Ancak ben yine gidemiyorum. Neden? Çünkü video kapanır. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. 19 aboneye çıktık. Çok teşekkür ederim. Çok uzun zaman. Tekrardan bir yorum yapan kardeşimizin adını okumak istiyorum. Emel Critics yazmış. Çok teşekkür ederim. Bu da ilk yorumlarımdan bir tanesi videoma atılan. Gerçekten çok iyi oldu. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Boy boy.